Herkese selam, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte e, bir hayatta kalma oyunu oynuyoruz. E, bu oyunda hemen şimdi başlayalım. E, oynamak diyelim, yeni oyun diyelim. Ben bu oyuna yani daha oyunu yeni yükledim açıkçası. Oyuna daha tıklamadım bile. E, burada oyunu anlatıyor biraz. Tamam. Ee, şu an böyle bir yerde başlattı. Elimizde bir tane bıçakla başlatıyor anladığım kadarıyla oyun böyle. Hemen ilerleyelim. Neler yapabiliyoruz bu oyunda? Burada yemek falan var. Bandaj falan var. Aa, burada eşyalar yapılıyor sanırım. Ee, bir dakika. Yanlış oldu. Hemen. Burada bir tane balta da yapabiliriz. Kazma da yapabiliriz. Hangisini yapsak bilmiyorum. Ee, şimdi biraz odun toplayacağım. Ee, zaten e, buraya da ev falan yaparız. Oyunda ev falan yapılıyorsa. Çünkü oyunu hiç bilmiyorum. Hemen e, odun geliyor. Lif diye bir şey geldi. Hemen alalım. Hı. Ağaç tükendi diyor. Ama ağaç hala burada. Neyse. Şu an kaç tane gerekiyor? Ee, arkadaşlar galiba on beş tane taş, yirmi beş tane de odun istiyor. Onu zaten hızlı bir şekilde toplarız diye düşünüyorum. Bıçakla da odun topluyoruz ya. Bu arada galiba oyunda level sistemi var çünkü sol aşağı tarafta level'ımız artıyor vurdukça o ağaçlara. Değişikmiş bir hayatta kalma oyunda level sistemi. Hemen bu ağaç da tükendi. Bu şekilde hemen alıyoruz. Biraz ağaç toplayalım. yirmi beş tane olmuş, hatta otuz beş tane olmuş. Şimdi biraz taş bulmamız lazım. Taşlar nasıl bulunuyor? Bunlar ne? Taş. Aa, böyle yerden buluyorsak taşları bu arada çok zor. Bunları da alayım bu arada ben arkadaşlar. Hemen şöyle. Yerdekileri toplayalım o zaman.
Aa, burada da taş var. Şu an taşlara yoğunlaşmak istiyorum. Odun fazla almayacağım. Zaten odunumuz var. Şu an on beş tane taş gerekiyor ve bizde şu an tam olarak dört tane var. Aa, yerde muz var. Muzu da alalım. Yeriz belki. Hemen birkaç tane daha taş toplamak istiyorum. Ee, acaba böyle taşlık yerlere gidip böyle vurunca taş geliyor mudur? Bilmiyorum oyun hiç ya. Burada su şişesi var. Taş da var burada. Şu an altı tane taş oldu. Şu an şu taş madenine gidiyorum. Oradan belki taş alabiliyordur, alabiliyoruzdur. Çünkü alınması lazım. Çünkü böyle yerden taş toplayarak toplayarak gerçekten oyun fazla zor. Hemen toplayalım. Ee, arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoya beş like gelirse ikincisini çekeceğim. Hemen şöyle bir sürü muz çıkıyor yerde ya. Keşke muz kadar taş da olsa. Taşlar bu bölümde bayağı çıkmaya başladı. Onlar ne? Şurada bir şey var. Bu ne, taş mı hayvan mı? Değişik bir şey. Tavşan var. Tavşan mı öldürüyoruz yemek için? Ne saçma. Neyse, şuradan son bir tane taş kaldı. O taştan sonra da baltamızı yapacağız. Şurada da bir tane. Tavşan mı sincap mı o ya? Dur bakalım, tavşanmış. Şurada da bir tane, şurada da bir tane taş gördüm arkadaşlar. Hemen gidelim alalım. Bu arada oyunda su seviyemiz varmış, yemek seviyemiz varmış, seviyemiz varmış. Bunu daha yeni görüyorum. Neyse hemen biz şuradan bir baltamızı yapalım. Craft süresi yirmi saniye diyor. Bir saniyeyle mi yapıyoruz? Değişikmiş. O zaman o olana kadar biz de yerden bir şeyler toplayalım. Hemen şöyle biraz daha taş falan toplayalım arkadaşlar. Şu an bayağı bir ahşabımız oldu diye düşünüyorum. Envantere bakalım, yirmi tane olmuş. dört tane muzumuz var. Ya şu an az bir şeyimiz yok. Bayağı şeylerimiz var. Ee, ve baltamız oldu.
Baltadan biraz ağaç kesmek istiyorum. Biraz odun toplayalım. Arkadaşlar baltanın ne işe yaradığını anladığım gibi bir şey şu an. Normalde bakın bıçakla vurduğumuzda bir odun geliyor. Ama baltayla vurduğumuzda e, iki odun geliyor. Oyunda iki level olduk diye bir şeyler açıldı sanırım. Hemen bakalım. iki level olduk diye böyle bir şeyler verdi. Kullanırız. Hemen şunları kendi envanterime alayım. İyiymiş. Şimdi bu oyunda başka ne yapılabilir? Gerçekten oyunda acaba gizli yerler var mı? Oyunu indirirken resminde zombiler gördüm. Zombiler gerçekten var mı? Yoksa oyuncu çekmek için mi yapılmış onlar? O resimler. Neler yapabiliyoruz oyunda? Bir bakalım. Kazma yapabiliyoruz. Balta yapabiliyoruz. Balta yapmıştım zaten. Meşale yapılıyor. El yapımı mermi yapılıyor. Ve olta yapılıyor. Diğer yerlere de baktıkça evet açılıyor. Şu an kuyu için bayağı şey istiyor. Hemen şuradan ev yapabilir miyiz hemen? Ahşap temel diyor. on üç tane malzeme diyor. Bunu yapmak için kaç tane lazım bize? Bu ne? Ee, iki tane ya. Ev yapabilir miyiz acaba bu bölümden? Hemen arkadaşlar bu bölümden kendimize küçük dört tarafı çevrili bir ev yapalım. Hatta üç tarafı çevrili bir ev yapacağız. O yüzden hemen bakalım şuradan bir duvar kaç tane. He, yapılırken bakamıyoruz sanırım. Hemen yapalım. beş saniyesi kaldı. üç, iki ve bir. Bitti. Hemen bakalım. Duvar. Bir tane duvar on üç tane istiyorsa yirmi altı. Ee, yirmi altı, otuz dokuz tane bu şeyden lazım. Bundan lazım. Ahşap tahtadan lazım. Bayağı anlayacağınız odun toplamamız lazım. Zaten akşam oluyor. Bilmiyorum zombiler akşam olunca mı çıkacak Minecraft gibi mesela. Onları da hiç bilmiyorum. Ee, ama ben kendimize ev yapmak için birazcık odun toplayacağım hemen. Bu arada lifler ne işe yarıyor hiçbir bilgim yok.
Zaten oyunu dediğim gibi daha yeni oynuyorum. İlk kez oynuyorum. Hmm. Hemen ağacımız tükendi. Gidelim. Oyun bize birkaç tane odun, tahta, yemek vermiş, su vermiş. Ama bunların yanında bandaj var iki tane. Muz falan biz toplamıştık zaten. Onları yiyoruz. Yani mantıken yememiz lazım. Şurada yüzde seksen dokuz enerjimiz var şu an bir de. O enerjimi bilmiyorum. Enerji gibi bir işaret var orada ama. Ağaç tükendi. Hemen bu arada üç level olmamıza az kaldı. Hemen üç level olacağız birazdan zaten. Topluyorum odunlarımızı. Evet. üç level olduk. Ödül olarak dört X P, beş metale benzeyen bir şey, bir de üç tane bir şey verdi. üç tane şey ne bunlar? Bilmiyorum. Bunlar ne mesela? Hiç bilgim yok. Ne yaşıyor mesela o ya? Hemen şuradaki ağaca gidiyorum şimdi. Oyunun zıplaması ağır çekim gibi. Aa, zıplayınca acı geliyormuş. Çok yüksekten atlayınca. İyiymiş. Hemen şöyle biraz daha ağaç toplayalım. Ay, ağaç tükenmiş zaten. Bu ağaç tükenikmiş. Hemen şuradan biraz daha yapıyorum. Ahşap tahtamızdan. Bir dakika sürecekmiş. Sürsün. Sıkıntı yok. Tamam tamam. Hemen ben, biz biraz daha odun toplayalım. Çünkü yetmeyeceğe benziyor. Ağacın yanına yaklaşamıyorum. <laughs> Ne değişik. Baltamızın gücü falan da var bu arada. Baltamızın gücü şu an yarıya kadar indi. Her an bitebilir. Kırılabilir baltamız. Hemen biraz daha ağaç topluyorum. Evet. Bu bölümde kendimize böyle küçük bir ev yapmak istiyorum aslında ben. Hani o yüzden bayağı bir odun gerekiyormuş. Yani. Üçer üçer gelmeye başladı. Ağaç farklı ağaç mı? Üçer üçer verdi çünkü diğerleri de mi üçer üçer veriyor? Hemen bakmak istiyorum. Abi bu ikişer ikişer veriyor mesela. Galiba değişiyor sayı. Hep aynı olmuyor. Hemen şuradan. Oyunda bu arada ayı falan var mı bilmiyorum. Belki karşımıza çıkar. Hemen şuradan biraz daha yapalım.
altmış iki tane daha. Ee, bu arada oluyor şu an ahşap tahtalarımız olunca bakabileceğiz, yapabiliyor muyuz? Tükenmiş bu ağacımız. Hemen başka bir ağaca gidiyorum. Bu arada oyunun sıcaklık derecesi, saati falan da var. Şu an saat on iki oldu neredeyse. Evet. Bu arada oyunun vurma sesi çok güzel. Pam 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 diye bir ses geliyor. Şu an dört level olacağız neredeyse. Bu bölümde beş level olabiliriz diye düşünüyorum ben zaten. Bu ağacı yapmıştık. Şuraya doğru gidelim. Bu oyunda bir de harita mı var? Oyunda bir de harita var. Başka adalar da var. Bizim olduğumuz ada burası galiba. dört level olduk. iki tane lif, iki tane de bilmediğim bir şey verdi. Ağaç kalmadı etrafta ya. Koş. Baltamız da kırıldı kırılacak arkadaşlar bu arada. Burada yaptık galiba biz. Oldu bunlar, evet. Ben hemen bakmak istiyorum. Bir tane temel yapalım. Zaten beş saniyesi kaldı. Etraf çok karanlık bu arada arkadaşlar. Ay top gibi gözüküyor. Hemen şuradan üç tane yapmamız lazım bizim. üç tane yapılıyormuş. otuz saniye içinde. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Zaten gece oldu. Evi de şöyle denizde başlamıştık. Denize yakın bir yerde. Orada yapalım. Şurada bir tane göl var. Göle gideceğim. Göle gitmek için böyle mi bakmam gerekiyor? Evet. Böyle yürüdü mü göle geleceğiz. Hemen göle doğru gidelim. Yakınlaştık mı yanlış yöne falan gideriz. Evet, önümüzde zaten. Önümüzde gösteriyor. Bu arada gölde bot gibi bir işaret var. Göl burası mı? Evet, göl burası. Bakın bot şurada. Ben evimi o botun oraya yakın bir yerlere yapmak istiyorum. Belki çalışıyordur bilmiyorum ama. Diğer adalara gitmek için acaba botu mu kullanacağız?
Bilmiyorum. Oldu mu bu arada bizim tahtalarımız falan? He. Üç tane duvarımız olmuş. Hemen evimizi aslında şuraya yapabiliriz hemen. Artı bir ahşap. Burada bir tane ağaç var ama evimizi buraya yapabiliriz. Şurada bir tane ev var, burada araba var. Oraya da bakabiliriz belki. Hemen şöyle bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Bir dakika, şu an burası neresi? Evet, şöyle buraya düzlük alana koyuyorum. Nasıl konuyor bu? Evet, buna tıkladığımızda oluyor. Böyle çok güzel bir evimiz oldu şu an. <laughs> Evimizin temelini attık. Hemen bunları da koyalım. Duvarlarımızı da koyalım. Evet. Duvar olmuyor. Duvarı nasıl yapacağız? Takılmıyor mu? Takılsa güzel olur. Aa, takılıyor sanırım. Duvarı hemen şöyle koyuyorum. Çok güzel olmadı. Aa, evet, böyle oldu. Böyle de oldu. Evet, son olarak evimizin son duvarını koyuyoruz. Ve evimiz şu an bitti gibi bir şey. Buna evden çok kutu denir. E, kutuya benziyor çünkü. E, ama yine de olabilir. Oyunda kapı falan yapma var mı? Büyük ihtimal vardır zaten. Hemen bakalım. Kapı yapma varsa kapı yaparız. Yani. Ahşap kapı diyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Şuradan on saniye sürüyormuş zaten. Evimizin kapısını da koyalım. Ama tavanı bu bölümde yapamayız. Çünkü bölüm bayağı uzun oldu zaten. Hemen kapımızı buraya yapıyorum. Şu şekilde hemen kapı koyacağım buraya. Kapımız dönmüyor. Kapı böyle mi konuyor sadece? Ne saçma. Döndürmeye çalışıyorum kapıyı şu an. Ama olmuyor. O yüzden o zaman bu kapıyı bu bölümde koymayalım. Arkadaşlar zaten kendimize böyle küçük bir ev daha yaptık. Böyle sahil önünde bir ev yaptık. E, bu bölümlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. E,